Geliyor. Yukarı çıkmamız lazım.
Eda. Tamam Ecem gelebilirsin. Ee, Granny şu anda aşağı katta.
Ananı.
Yukarı çıkıyorum ben. Eda gel.
Lan.
Gelin gelin. Buradayım. Buradayım. Yukarı çıkalım ki lav yapmasın.
<gasps> Ses çıkardınız. Hepiniz şuradaki aşağı inin. Şu, heh. Onun içine gir. Yaramaz çocuk sandığın içine gir. Ha tamam. <laughs>
Yukarı çıkardım.
Sandığın içinden çıkma. Çıkma çıkma. Granny geliyor. Arkadaşlar ben Granny'yi izliyorum.
Çıkmayın geliyor. Çıkmayın çıkmayın.
Az önce iki sefer Granny'den kaçtım. Öleceğim sandım.
Granny çok yavaş geliyor.
Benim şu an kalp krizi geçireceğim.
Granny Granny çok yavaş geliyor. Aa, Granny gelmiyor. Vazgeçti gelmeye. Aşağı gidiyor.
Oha tamam o zaman çıktım ben.
Nereden görüyorsun, öldün mü?
Ben öldüm.
Lan.
Allah.
Nasıl gideceğiz?
Allah. Aha da şimdi geliyor.
Eee ne yapıyor?
Niye devirdiniz?
Neden yaptınız?
Gel. Geliyor. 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 Geliyor saklanın. Geliyor saklanın çabuk. Saklan Eda saklan. Eda saklan.
Gel.
Geldi.
Gel bile.
Ay çok tatlı.
Tipini yedim. Hide and seek.
Ne diyorsun abla?
Allah. Granny çok uzaklaştığında size haber vereceğim. Şu anda hala yakın. Aha. Bitches ne yaptınız?
Ben yaptım Allah be.
Ağla beta. Sare.
Ben de geleceğim peşinden ya.
Sare sakın hareket etme.
Göremiyorum.
Sare sakın hareket.
Ayrıca buradan olmamız gerek.
Sare dur. Hareket etme. Hareket etme. Hareket etme. Hareket etme. Hareket etme. Hareket etme Sare. Hareket etme. Oh tamam. Fotoğrafını çektim. <laughs> Evet.
Gelin değil mi? Eyvah. Ananı.
Mira ile Ela muhtemelen okula gitti.
Evet.
Ela gitmeyecekti. Ela'nın annesi servise yazmış bugün kullanmayacak diye.
Um,
Oğlum Mira tek başına gitti.
Ya ya ne var gitti mi?
Gerçekten çok pis trip atar.
Granny.
Ne var Cürani gitti mi Cürani? Hala yanımda.
Granny daha gitmedi. Aş- aşağı iniyor, ses çıkarmayın. Kimse ses çıkarmasın, bir uzaklaşsın sizden de rahat rahat inin. Yalnız her yere kapan kurdu, o yüzden sıçtınız.
Bana ne?
İki tane kapan koydu. Hayır, üç tane koymuş. Bir lav çıkıyor.
Ay.
Aş- artık aşağı inemezsiniz çünkü lav
Eda, Eda, Ecem gelin bir.
lav üst kata kadar çıktı. Lav üst kata kadar çıktı ve şu anda ölmek üzeresiniz arkadaşlar. Daha da yukarı çıkmanız lazım.
Öf ölelim ayol. Ya bir şey diyeceğim.
Nasıl yukarı çıkacağız?
Bizim ekibimiz olsaydı geçerdik de ne yapacağız?
Yukarısı yok.
Daha da yukarısı var arkadaşlar ama nereden çıkacağınızı ben de bilmiyorum.
Ne yapacağız?
Ölümü bekleyeceksiniz.
Bir şey Granny geldiğinde ben intihar edeceğim. Çok çıkarmam lazım.
Ölümü bekliyoruz.
Ay!
Daha da yukarısı var ama oraya nasıl çıkacaksınız ya?
Daha yukarısı nerede?
Geldi, saklan. <gasps> Sare. Lava atladı Sare.
Ben intihar ettim.
Evet.
Ecem yaşıyor musun?
Bir şey zaten yapacağım hiçbir şey kalmadı.
Ben
Evet, lav geldi gelecek.
Öleceksiniz. You wanna know what color is my underwear?
Ecem git, Ecem git sandığa gir.
I wanna know what pudding. Oha çok değişik görünüyor lan love.
Ee, şu anda Granny Granny şu anda lavın içinde bu arada.
Evet. Aşağı kaçalım. You wanna know what color is my underwear?
ya.
Bir dakika. Benim bir tane çekiç bulmam lazım.
Öleceğim.
Çekiçle yeri kırıyormuş da.
Arkadaşlar Granny üst kata çıkıyor, saklanın çabuk.
Öleceksiniz.
Öleceğiz.
Öleceksiniz. You wanna know what color is my Ben
Aha öldünüz. Öldünüz.
ölme. Lan? Lan?
Alo.
Lan iniyor.
Lan.
Lav azaldı.
Lan lav iniyor.
Aa.
Aa, ya ben niye intihar ettim o zaman?
<laughs> Granny aşağı katta.
Ya ben niye intihar ettim o zaman? Ya neyse tamam, şimdi gidip çekiç bulmanız lazım, tamam mı? Çekiçle birlikte e, burada bir yer var, oraya kıracaksınız. Sonra burada beşik meşik var. Beşik beşik var. Buraya geçeceksiniz. Buradan special key'i alıp e, şuraya geçeceksiniz. Buradan geldiğinizde burası burası neresi? Buradan yukarı çıkar. Aa, yukarı katın nasıl çıkacağınızı buldum. Şimdi bir tane çekiç bulun, tamam mı? Çekiç bulmanız lazım acil.
Git çekiç bul gel.
Nerede bulacağız?
Bakayım ben çekiç neredeymiş bakayım.
Hadi çekiç bulun, çekiç. Bekle, ben de ben de bakıyorum çekiç
Bulursam size yerini söyleyeyim.
Güçlü banyoda şu an.
nerede. Çekiç yok. Çekiç nerede?
Ben arıyorum çekiç ama.
Ben de arıyorum da çekiç yok.
Muhtemelen çekiç hani örümcek var ya orada.
Aa, örümceğin orada mı?
Ne?
Oha, bu fotoğraf mükemmel.
You wanna know what color is my
Yılbaşı ağacı var.
Evet.
Nerede?
Ee, bodrum katta.
Ay,
Tekrar lav geliyor.
You wanna know what color is my underwear?
Granny geliyor mu şu an?
Geliyor. Mu? Bilmiyorum.
Ben şu an nerede olduğumu bilmiyorum.
Ben, ben çekiç bakıyorum. Ben çekiç bakıyorum.
Ecem sakın çıkma.
Ay.
Leva, senin yılbaşı ağacı var dediğin yeri buldum.
Ha.
Hı.
Orada bir tane korkunç babaanne fotoğrafı var.
Lan iskelet buldum.
Ay. Ay.
Ne?
Evet, var ya. O ne lan?
Çekiç çekmecenin içinde mi acaba?
Bu ne lan? Lan çekiç buldun mu? Lan nerede lan? Nasıl ineceğiz buraya?
Çekiç neresi? Nerede buldun sen? Neresi orası?
Ne yapak ne biliyor musun? Tüneller var ya. Tünellerde mavi böyle tüneller var. Mavi tünellere gel.
Mavi tünel mi?
Ecem neredesin, öldün mü?
Ben ölmedim.
Ha buldum. Mavi tünelleri buldum.
Neredesin? Delikler var.
Ben de buldum çekici.
Ecem neredesin?
Ben de buldum çekici. Mavi tünellerin orada.
Ama çekici alamazlar ki oradan nasıl alacaklar?
Lav çıktı zaten orasında.
Evet.
Orada.
Ya biz kaldık burada.
Ama kızlar size doğru daha lav gelene kadar oho siz relax.
Ölelim mi? Hepimiz oynayalım.
Olur.
Tamam ölün.
Ben intihar ediyorum.
Bir dakika şu an
A, a demezsin ki lav var. Ay. Oha öldü. Ecem. Ha, tamam. Öldük. Şimdi bizim çekici ama nasıl ineceğiz oraya ne var?
Çok zor.
Nereye iniyoruz şu an? Örümceğin oraya değil mi?
Bak ben yanlışlıkla sesimi kapatmışım.
Hayır ya.
Neyse şey e, en aşağıda böyle mavili bir yer var orada.
Ya.
M-